Ve içtinâbi mâ neha anhü, Allah Teala'nın yasağından da kaçınmak. Demek ki bir kimse Allah'ın Celle Şanuhu emirlerine yapışıyorsa ve Allah'ın yasakından kaçınıyorsa o kişi tekvalık vardır. Hazreti Ali'ye sormuşlar. Ya Ali, nedir tekvalık? Yani nedir Allah korkusu sormuşlar. Hazreti Ali şöyle cevap veriyor, bakınız. Hiyel havfu minel celil. Allah'tan korku. Celil, Allah celal sahibidir. Azamet sahibidir. Kudret sahibidir. Gerçekten düşündüğümüz zaman Allah'ın azameti o kadar muazzam büyük ki tabi kul bunu zaten kavrayamaz. Hayal buna erişemez böylece. Şu muazzam alemler, varlıklı alem, kainat yani, evren. Ki bu bir madde alemi daha bu. Bir de güneşin büyüklüğü, gücü, kudreti güneşin insanı şaşırtır böyle. Nice milyarlar güneşler var, yıldızlar var böylece. İşte demek ki nedir Allah korkusu? El havfu minel celil. Allah celal sahibidir. Azamet sahibidir. Allah'tan korkmak. Yani kul haddi bilmesi gerekiyor kulun. Ben kulum diye kula kulluk gerekiyor kula. Vel amelü bir tenzil. Hastalığı için bu tefsiri bu. Ondan sonra diyor tenzil ile amel. Kur'an-ı Kerim ile amel etmektir diyor. Önce Allah'ı tanımak bilmek Celle. Allah'tan korkmak. Sonra Allah'ın kitabı ile amel etmek yani. Onu yaşamak. Efendim işte bu kadar yapabilirim. İnsan bir sınır koyamaz muhtemelen. Nasıl kişi yaşam elimizde mi? Değil. Ölmek istemiyorum. Elimizde mi? Hayır muhtemelen. Elimizde değil. Bunun gibi insan Allah ile arasına bir sınır koyamaz böylece. Kula kulluk gerek, kula teslimiyet gerek yani. Vel kanaatü bil kalil Hazreti Ali tefsirinde buyuruyor. Ve aza da kanaat etmek. Yani Rabbim kuluna ne vermişse buna da bir kanaat lazım böyle. Kanaat etmek gerekiyor. İnsanda kanaat olmadı mı insan tabi doyumsuz olur.
Bir gün bir gencin biri bir Allah dostunu, evliyayı ziyarete gidiyor. Tabi evliyalar fazla konuşmazlar. Karşı kişiye bakarlar. O kişiye ne gerekse onu söylerler. Bu genç ondan bir vasiyet istiyor, yani tavsiye ediyor, ondan nasihat istiyor. Evliya buna şöyle buyuruyor. Evladım, 3 harfi bir araya getirmesen iyisin diyor. Başka kusurunu göremedim. Yalnız diyor, 3 harfi bir araya getirme ama diyor. Nedir 3 harfi efendim diyor? T, mim, ayın diyor. 3 harfi bir araya getirme diyor. Yani T, mim, ayın bir araya gelince tamah oluyor. İhtir, hırs geliyor, anlama geliyor. Tamam mı diyor? Tamam diyor. Sözlerimizi söz veriyorum diyor. 3 harfi bir araya getirmeyeceğim diyor. Tamah, hırs yapmayacağım diyor. Fakat tabi Evliyaullah aşağı bakıyor ki evet dili konuşuyor ama gönlünde çok muazzam hırslıymış, ihtiraslıymış, aşırı gönlünde. Ona kendi bilmesi için şöyle diyor. Tam kapına çıkacak. Evladım bir dakika durur musun? Duruyor. Geçen de bana biri diyor bir küp altın getiriyor. Küçük bir altın getiriyor küple diyor. Ben abim altını diyor. Attım tavana onu diyor. O tavanda duruyor diyor. Ne zaman daima duruyor tavanda diyor. Bana lazım değil diyor. Al onu yavrum senin olsun diyor. Hem nerede efendim? Tabi tığ hem bir araya geliyor diyor. Nerede efendim? Şurada. Ama bakıyor bir delik varmış tavandan. Çıkacak ama deliğe boyu ermiyor şimdi. Oraya uğraşıyor, tırmanamıyor, çıkmıyor. Tabi evli evinde sandalye yok, masa yok, bir şey yok tabi evinde. Bir hasır varmış evinde evli olan tabi. Yetişemeyince şimdi altın duydu ya artık. İçi hırsı kabarıyor. Ne yapsın bakarken şöyle evli oldu. Yavrum omuzdan bas da çıkıver diyor. Ama efendim ayıp olur şu bu. Yavrum bas bas deyince gözü görmüyor. Evli omuzuna basıyor oturduğu yerden gene erişemiyor. Başıma bas diyor. Oturduğu yerden başına bas diyor. Erişiyor. Tavana çıkıyor. Arıyor arıyor ama bir şey bulamıyor. Bir şey bulamadım diyor. Bulamazsın yavrum be diyor. Bulamazsın ya diyor. Ben sana ne dedim yavrum diyor. 3 harfi bir araya getirme dedim bak diyor böylece. Orada altını bilsem diyor bak diyor. Omuzuma bastım, başıma bastım. Sen beni kesersin bile diyor. Orada altını bilsen diyor böyle diyor.
Demek ki bir şeyi konuşmak ayrı mesele, yaşamak ayrı mesele. Ayrı mesele. Hazreti böyle buyuruyor. Ona sormuşlar, nedir Allah korkusu diye. Tekrarlıyorum. El havfü minel celil. Allah'tan korkmak. Allah celal sahibi, azamet sahibidir. Sonra vel ameli bit tenzil, tenzil olan Allah'ın kitabı amel etmektir. Vel kanaatü bil kalil. Allah Teala kuluna ne vermişse ona kanaat etmek. İlla şu olsun dememek. Vel istidadü liyemir rehil. Ve gideceği gün içinde hazırlığını yapmak buyuruyor. Gidiş var. Yani ahiret alemi içinde burada hazırlığını yapmaktır buyuruyor.